Kurbanda da maksat şudur. Kurban Allah'a yakın olmaktır. Allah Subhanahu ve Teala'ya insan kurbanla yaklaşır. Zaten kurbanın kelime manası yaklaşmaktır, yaklaşmak. Allahu Teala'nın belirlemiş olduğu hayvanları Allah'ın adını anarak boğazlamaktır. Ve insan kurbanla Allah'a yaklaşıyor. Diyor ki ya Rabbi bu malım senin uğruna feda olsun ya Rabbi. Ve insan kurbanla İbrahim peygamberin sünnetini her sene hatırlıyor. İbrahim aleyhisselam oğlunu aldı, bıçakladı, bıçak onu kesmedi. Allah onun yerine ona güzel bir koç gönderdi gökyüzünden, yeryüzüne. O gün İbrahim aleyhisselam için bir bayram oldu. İsmail için bir bayram oldu. Ve kıyamet gününe kadar biz İbrahim aleyhisselamın sünnetini yerine getiriyoruz muhteremler. Kurbanlarınızı kestiğiniz zaman Bismillahi Allahu Ekber diyoruz. Ve kurban bizi Rabbimize yaklaştırıyor. Başka kime yaklaştırıyor? Kurban bizi insanlara yaklaştırıyor, insanlara. Bayram günü fakir fukaraya yaklaştırıyor. İnsanlar arasında zengin eşi, zengin ve fakirin kardeşliğini sağlıyor. Kurbanlarla mesela yurt dışına elhamdülillah ülkemizden her sene on binlerce hayvan gönderiliyor. Afrika'ya, Uganda'ya, Irak'a, Suriye, daha bizim adımı, adını bilmediğimiz, duymadığımız ülkelere buradan kurbanlarımız ulaşıyor. Ve kurbanlar, kurbanla insan insanlara yaklaşıyor muhteremler. Kurbanla insan hem Allah'a yaklaşıyor, hem insan kendi nefsini temizliyor. İcap ediyor, icap ettiğinde diyor ki ya Rabbi ben senin yoluna canımı da verebilirim, malımı da veririm. Nasıl ki İbrahim kendi oğlunu feda etti, ben de sana malım feda olsun ya Rabbi. Elhamdülillah. Yani Rabbimiz bizden evlatlarımızı feda etmemizi istemedi. Senede bir defa gücü yeten, zengin olan kişilerden de Allah kurban kesmemizi istedi. Ve kurban bizim Hanefi mezhebine göre vacip olan bir ameldir. Resulullah Efendimiz buyuruyor ki, Adem oğlu kurban bayramı gününde kurban kesmekten, yani kan akıtmaktan daha üstün bir amel işlemiş olmaz. Kurban bayramında en hayırlı amel kurban kesmektir. Yani sen onun yerine hayvan kesme, al şöyle elli bin T L, yüz bin T L fakirlere para olarak gönder, yine de onun sevabını elde edemezsin. Çünkü bayram gününde Allah o kanı akıtmamızı istiyor. Yani bakmayın bu son dönemde bazı kendi kendini bilmezler çıkıyor böyle, kurban için cinayettir diyorlar, bilmem ne kadar saçma konuşuyorlar. Halbuki bunlar tamamen şeytanın ağzıyla konuşuyorlar. Allah bunu kesmemizi istiyor. Peygamberler bunu yapmıştır. Alemlerin Rabbi kitabında buyuruyor ki Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Anladın mı? Hatta bir insan bile bile bu kurban bir cinayettir, kurban kesimi işte hayvan katliamıdır derse Allah muhafaza o dinden çıkar. Çünkü Allahu Teala'nın ayetleridir bu kurban kesmek. O insanı kafir yapacak olan bir sözdür. Allah'a sığınırız. Ve Rabbimiz Hac suresinde buyuruyor ki O kurbanlarınızın ne etleri ne kanı Allah'a ulaşmaz. Ancak Allah'a ulaşan sizin takvanızdır, Allah buyurdu. Takvanızdır. Demek ki Rabbimiz Celle Celaluhu o kurbanlar sebebiyle takvamızın arttığını söylüyor. O kurbanı kestiğiniz zaman da Peygamberimiz buyurdu ki gönül hoşnutluğuyla kesin. Çünkü kıyamet günü kurbanın kestiğiniz hayvanın kılları, tırnakları, boynuzları hepsi insanın hanesine sevap olarak dönecektir. Yani teraziye konacak. Senin dünyada kestiğin kurbanların kanları, ondan sonra tüyleri, boynuzları, tırnakları insanın kıyamet terazisine konacaktır muhteremler. Demek ki bu kurban Rabbimizin buyurduğu gibi bir ibadettir. Biz et için kesmiyoruz. Senenin on bir ayı, on iki ayı boş kalan midelerimizi etle dolduralım değil. Ve şunu da diyeyim, ince bir detay bu. Bir insan diyelim ki her gün et yiyor. Yani öyle zenginlerimiz olabilir. Adam Müslümandır. Allah ona bir mal vermiştir. Her gün sofrasında et vardır. Üç öğün et vardır. O kınanan bir insan değildir. Bu Allah'ın ona bir lütfudur. O insan şöyle diyemez ha. Ben zaten her gün et yiyorum. Ben hayvanımı başka bir yerlere göndereyim. Değil. O zengin olsa bile hayvanı kendisi kesecek. Ondan sonra isterse tutar kendi yanında, isterse fakir fukara ayırır, akrabalarını ayırır, eş dost ayırır. Ama bir insan eğer üç tane, dört tane kurban kesecekse, ki var içimizde böyleler elhamdülillah, o bir tanesini kendine tutması lazım. Yani kendisi, çoluk çocuğu, hanımı, misafirleri, akrabası. O geri kalan bir tanesini ya da iki tanesini vekaleten gönderebilir. Ama ben bir tane keseceksem, zaten senede bir defa biz bu ibadeti yerine getiriyoruz elhamdülillah. O benim hakkımdır. O senin hakkındır. Senede bir defa olan bir ameldir. Onu kes. Çoluk çocuğun o ibadeti görsün. Hanımın görsün. Allah'ın o emrine itaat ettiğinizi Rabbinize gösterin. Ondan sonra isterse hayvanın yarısını dağıtın. İsterse yarısını kendinize tutun. Ama en uygun olan Resulullah Efendimizin buyurduğu gibi kurbanı üçe ayırmaktır muhteremler. Bir, kendine tutarsın. İki, gelen misafirlerine ikram edersin. Üçüncüsü de komşularınla paylaşırsın bunu. Komşularınla paylaşırsın. Sünnet olan budur. Ama mutlaka, bakın bunu mutlaka diyorum, bir tane kesecek olan bir kardeşimiz o kendi hayvanı kendisi kesin. Yani vekaleten bir yerlere vermesin. İki tane, üç tane, dört tane kesecekse o zaman diğerini bir yerlere göndersin. Çünkü bir düşün, eğer bu köydeki diyelim ki tamamımız kurbanlarımızı Afrika'ya gönderdik. Peki bu ibadet burada nasıl canlanacak? Allah'ın bu emri burada nasıl yaşanacak? Mutlaka birilerimiz burada kurbanını kessin, komşularına dağılsın, yedirsin, içirsin, o derileriyle uğraşsın. Hepsi ibadettir bunlar bizim için muhteremler. Yani o ibadeti kendi aramızda canlandıralım inşallah. Ve kurban kestiğiniz zaman Resulullah Efendimiz kurbanı şöyle kesti.
O bir dönemde, yani kurban kestiği bir dönemde iki tane hayvanı kendisi kesti. Şöyle onları sol tarafına yatırdı. Onlara eziyet etmedi bir şekilde. Bıçağını güzelce biledi Peygamber Efendimiz. Ondan sonra şu ayeti okudu. İnne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Benim namazım, benim kurbanım, benim hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi içindir. La şerike leh. Onun hiçbir ortağı yoktur. İnni veccehtu vecihe lillezî fetara semavati ve arda hanifen ve ma ene minel müşrikin. Peygamberimiz bu ayetleri okudu ve Bismillahi Allahu Ekber diyerek hayvanı kesti. Eğer bilenlerimiz varsa bunu yapsın. Eğer bilmiyorsa bu duaları, inni vecehtu duasını, diğer duaları, Bismillahi Allahu Ekber diyerek kurbanımızı keselim. Kurbanımızdan sonra iki rekat kalkalım, şükür namazı kılalım muhteremler. Şükür namazı. Benim Rabbim bana bu ibadeti nasip etti. Ve şöyle birkaç dakikada fikir yapın Allah için. Kurban kestiğiniz zaman. Ya Rabbi sen bize bu nimeti verdin ya Rabbi. Senin yoluna feda ettik ya Rabbi. İbrahim aleyhisselam ne kadar fedakarlık yaptı ya Rabbi. Biz onun gibi yapamadık. Sen ona demiştin ey İbrahim kendi oğlunu kes. O İbrahim demişti ki eslemtu lillahi rabbil alemin. Ben Allah'a teslim oldum, alemlerin Rabbına. O kendi oğlunu bile feda etmişti. O kendi oğlunu bile Allah'ın emri üzere kesecekti. Ya Rabbi o büyük peygamber ne kadar hayırlı bir iş yaptı. Senin emrine ne kadar itaat etti. Allah'ım sen de aciz bu kulundan bu kurbanımı kabul et. Ve bakın sevgili kardeşlerim ve büyüklerim. Yani kurban bir ibadettir. Yani bunu kafamıza kazıyalım. Kurban bir ibadettir sözünü yerleştirelim. Et için kurban kesmeyiz. Özellikle hisseye girecek olan içimizde varsa altı hisse, yedi hisse, yani yedi kişiye giriyor biliyorsun büyük şey büyük başta. O kurbanın hisselerine girecek olan kişilerin tamamı niyeti Allah rızası için olması lazım. Yani bizden biri dese ki ben et için giriyorum bu hisseye, niyetim et yemektir. O diğerlerinin ibadeti bile bazı mezheplere göre tehlikeli olur. O için kurban keseceğiniz kardeşlerinize, mesela geçen sene biz kurbanımızı kestiğimiz zaman ben kurbanda birkaç dakika konuşma yaptım. altı yedi kişiydik orada elhamdülillah. Onlara üç beş dakika size anlattığım gibi bunları anlattım. Kurban bir ibadettir. Allah için bunu keseceğiz. Yani bildiğim şeyleri anlattım. Ve gerçekten çok güzel bir muhabbet oldu sonra aramızda. Elhamdülillah. Yani bu insanların kalplerini de birleştiren bir ameldir. Ve kurbanımızı kestirdiğimiz insanın da namaz ehli olmasına dikkat edelim. Yani bir adam bizim hayvanımızı kesecekse o namazı kılanlardan seçelim ha. Yani namaz kılan bir insan bizim kurbanımızı kessin.
Kurbandan kurbanımızı kestikten sonra da iki rekat şükür namazı kılalım. Ve bu hisseye girecek olan kişilerimizin de Allah için namaz kılanlardan olması lazım. Yani buna çok dikkat edelim. Hiç namaz kılmıyor bir insan, e o kurban ibadetinin lezzetini nasıl anlayacak? En büyük emir namazdır. E bu adam namazı terk etmiş yani. Subhanallah. Tabii biz insanlara demiyoruz yani e, kurban kesme, namaz kılmadığın için kurban olmaz. Bu demek değil. Ama mutlaka kurban kesecek olan ortaklarımızın da namazı kılanlardan seçelim kardeşlerim. Kılanlardan seçelim. Çünkü ben ibadet yapıyorum ya. Ben normal bir et için kesmiyorum ki. Ben ibadet yapıyorsam ben niye ibadetimi bozacak şeyler yapayım? Allah için namaz kılanlardan ortaklarımızı seçelim. Evet ve Rabbimiz sonra buyurdu ki فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَنْحَرْ, Rabbin için namazı kıl ve Rabbin için kurban kes. Demek ki kurbanı da Allah için keseceğiz. Desinler diye değil, birilerinin gözüne girmek için değil, sadece Allah rızası için kesecek kurbanımızı. Ve bu kurban büyük hisseye girenler o kesimden sonra çok şunu konuşmayalım. Ya elli kilo geldi, yirmi kilo geldi, şu kadar kemikliydi, bu kadar kemiksizdi, bu kadar yağlıydı değil. Biz Allah için kestik. Allah diyor ki o etin kanı Allah'a ulaşmaz. Takvanız ulaşır. Sen Allah için samimi olarak kesmişsen o hayvanı, sen altı aylık bir kuzu kesen bile altı yedi aylık yani biliyorsun koyunlar da oluyor eğer gösterişliyse hayvan. Allah için sen bir hayvan kesmişsen küçük bile olsa Allah onu kabul etmiştir. Ama sen Allah için değil, et için, insanların gözüne girmek için değil bir tane koyun, on tane deve de kessen Allah onu kabul etmez.